Efendim merhabalar, ben Recep Demirkaynak. on sekiz yıldır sahnede tek kişilik şovumla bütün dünyayı ve Türkiye'yi dolaşıyorum. Yaklaşık on sekiz senedir görmediğim ülke, görmediğim memleket, görmediğim il, ilçe kalmadı. Bütün dünyayı gezdim ve bütün ülkeyi de karış karış dolaştım. Bunu niye anlatıyorum? Bunu anlatmamın bir sebebi var arkadaşlar. Bunu şunun için anlatıyorum. Bir tespitim var. Bütün bu gördüğüm yerlerden ve gezdiğim yerlerden sonra edindiğim bir gözlem var. Bunu size paylaşmak için yapıyorum. Yani paylaşımcı bir insan olduğumu da burada belirtmek istiyorum. Dünyayı gördüm ve Türkiye'yi de gördüm ve şunu anladım. Biz dünyanın en güzel ülkesinde ve dünyanın en güzel insanlarıyla yaşıyoruz. İnanın bunu abartmak için söylemiyorum, milliyetçiliğimden falan da söylemiyorum. Bu bir tespittir. Bu bir şahitliktir. Gördüm, yaşadım çünkü. Bir kere orijinaliz. Batı'daki bütün insanlar birbirlerine benzerler. Şehirler birbirlerine benzer. Yani saat akşam yediden sonra Avrupa'nın herhangi bir ülkesine gidin, dışarıda adam göremezsiniz. sekizden sonra açık bakkal dükkan bulamazsınız. Eve geldiniz saat sekiz, ekmek yok, aç kaldınız. Çıkayım bakkaldan alayım, yok. Kedi bile göremezsiniz sokaklarda. Yani durum şudur. Güneş battı, gavur yattı. Avrupa'da durum bu. Neden? Sabah çünkü altıda işe gideceklermiş efendim, dokuzda hemen yatarlar. Her şey sistemdir, her şey kuraldır orada. Yani her şey akla bağlıdır. Bizde de adam sabah altıda işe gidecektir ama evinde saat iki olmuş, misafirlikteyiz. Gecenin ikisinde kalkalım artık diyorum. Abi Allah'ını seversen bir çay daha iç diyor. Sabah işe gideceksin, uykum var, senin için uyumam bir gün ne olacak diyor. Uyumaz da inanın. Kimin için? Senin için. Evet, biz insana kıymet veren bir milletiz. Bizde aslan insandır. Bizde insanlar sistem için değildir. Sistemler insan içindir. Avrupa'da ise insanlar sistem için yaşarlar. Her şey sistemdir. Biz vicdanlı, merhametli, güzel bir milletiz ve orijinaliz.
Artist ne ararlar pazarda?
Hesap ödemek için kavga eden başka millet bulamazsınız. Evinin en güzel ve en büyük odasını misafire ayıran başka insan yoktur. Evin en geniş odası, en güzel eşyaları sana yasaktır. O misafir içindir. O yüzden ben ülkemi ve insanlarımı çok seviyorum. Hakikaten bu bir tespittir. Dünyanın en güzel ülkesi ve dünyanın en güzel insanları diye bunun için söylüyorum. Bir kere orijinaliz. Hiçbirimiz birbirimize benzemiyoruz. Ne doğulu batılıya benzer, ne batılı Karadeniz'de, ne Karadeniz Trakyalı'ya benzer. Farklı farklıyız. Tek ortak noktamız vardır. Dünyanın en insan milletiyizdir. Daha insanı yok. Ve orijinaliz derken de hakikaten tespit olarak söylüyorum. Gördüm, şahit oldum. Bakın ben dünyanın her yerini gezdim, Türkiye'nin her yerini gezdim derken gördüklerime göre konuştum, anlatmak istiyorum. Kastamonu'ya gittik arkadaşımla beraber bir program vesilesiyle Kastamonu'ya girdik. Bir akşam vakti, kışın, hava soğuk, karnımız aç. Dedi ki pidesi meşhurmuş Kastamonu, pide yiyelim, pideciye girdik. Küçük bir dükkan, içeri girdik. Selamünaleyküm. Aleyküm selam dedi. Oranın yerel şivesiyle. Pide mi yiyeceğimiz dedi. Evet dedi. Ben yaparım dedi. Teşekkür ederiz dedim, oturdum. Pidenin pişirildiği bir ocak var dükkanın içinde. O ocak boş. Sonra o ocağın hemen yanında bir küçük bir kapı var. Adam birisi eğilerek o kapıdan çıktı. Yani ayakta giremeyeceğiniz bir kapı. Eğilerek girip eğilerek çıkarsınız. Oradan bir adam çıktı. Belli namazdan çıkmış. Biz namazdan çıktığını hemen anlıyoruz. Çünkü bizde erkekler abdest alırken paçaları sıvar, kolları sıvar. Namazı da öyle kılarlar. Bir müddette paçalar sıvalı dolaşırlar. Anlarsın ki namazdan geliyor. Çıktı ve bizi gördü, böyle yaptı. Hoş geldiniz dedi. Hoş bulduk dedi. Bir de mi yiyeceğiniz dedi. Evet dedi.
Ben yapıyorum dedi. Pideci benim dedi. Teşekkür ederiz, bize pide yapın o zaman yiyelim dedik. Ve adam şöyle dedi. Namaz kılıyordum ben içeride. Anladık onu biz dedi. He dedi. Kış geldi mi namazlar yetişmiyor biliyor musun dedi. Hakikaten dip dibe gidiyor namazları. Sabah kılıyor mu öyle yetişiyordu. Öyle kılıyor mu ikindi geliyor. İkindi kılıyor mu akşam yetişiyor. Akşamı kıldım aha yatsı geldi. Vallahi namaz yetiştiremiyoruz kış geldi mi dedi. Ve çok acayip bir cümle kullandı. Orijinaliz diye onun için söylüyorum. Bakın içinde mantık var, felsefe var, feraset var, mizah var. Her şey var. O kadar güzel bir deyim kullandı ki. Bunları üretiyorlar onlar. Ve şöyle bir cümle kullandı bana. Arkadaş kışın namazları yetiştiremiyoruz dedi. Yazın yılandan, kışın imamdan usandık ya diye bir cümle kurdu. Orijinaliz derken bunu anlatmak istiyorum. Bakın Avrupa'da bir yere gider bir program yaparsınız, sanatçıysanız bir daha ne zaman gidersiniz? Bir sene sonra, iki sene sonra. Neden geldiniz zaten? Bizde öyle standartlar yoktur. Ben aynı yere aynı ay içinde dört kere gittiğimi biliyorum. Bir ay içinde aynı yere tam dört kere gittim. Bu ne demek biliyor musunuz? Her hafta oradayım. Trabzon Of'a gittim tam dört kere. Üç kere gittim geldim. Hanım benimle dalga geçmeye başladı. Sen artık oflu oldun, eve gelme orada kal diye. Hakikaten de öyle. Her hafta oftayım. En son üç kere gidip geldikten sonra hanıma dedim ki artık çağırmazlar. Üç kere gittik dedim. Ben sıkıldım artık, niye çağırsınlar yeter. İki gün geçti, telefon çaldı. Başkan arıyor. Buyurun dedim. Recep Bey seni Of'a gene bekliyorum dedi. Dedim başkanım dört oluyor. Halk beni sevdi galiba. Bizim oyun dedim ofta tuttu. Halk istiyor. Yok ondan değil dedi. E niye çağırıyorsunuz? Üç kere geldim bir şey anlamadık dedi. Arkadaşlarla konuştuk, karar verdik ama bunu bir daha çağır bakalım ne diye. Orijinal derken bunu anlatmaya çalışıyorum. Misafirperveriz, cömertiz. Hesap ödeme için kavga çıkar bizde. Yedirmeye içirmeye bayılırız. Merhametliyiz, vicdanlıyız. Kendimiz için bir şey yapmayı pek sevmeyiz. Her şeyimizi ihmal ederiz fakat başkası için her şeye koşarız. Biz böyle bir milletiz. Şimdi bu kadar orijinal ve bu kadar güzel bir milleti zorla Avrupalı yapmaya çalıştılar yıllarca. Bize ne dediler? Neyi yakalayacakmışız? Avrupa medeniyetini. Ne büyük yalandır bu. Avrupa'nın medeniyeti mi varmış ki yakalayalım? Medeniyetin beşiğinde yaşıyoruz bu ülkede biz. Medeni Avrupa. Eğer bizdeki medeniyetin yüzde biri Avrupa'da olsaydı dünya şu anda bu halde olmazdı. Avrupa medeniyeti. Soykırımlarıyla meşhurlar. Efendim sömürgeleriyle meşhurlar. Gasplarıyla, çalma çırpmalarıyla meşhurlar. Hangi medeniyetten bahsediyoruz? Avrupa dediğin daha tuvaleti bilmezken benim ceddim dağa taşa hamam medrese yapıyordu. Hangi medeniyetten bahsediyoruz? Bu güzel milleti Avrupalı yapacağız diye perişan ettiler. Yıllarca uğraştılar. Avrupa, Avrupa, Avrupa. Bir sürü Avrupa hayranı insanımız türedi bu yüzden. Yapacak bir şey yok, onların suçu yok. İlkokuldan itibaren bizi Avrupa'ya empoze ettiler. Batı'yı yakalayacağız. Fakat neticede Batı bizi yakaladı. Hem de öyle kötü yakaladı ki kültürümüzden yakaladı. Dilimizden yakaladı. Evimizden, hayatımızdan yakaladı. Acayip insanlar gibi dolaşmaya başladık ortalarda. Bir sürü gencimiz perişan oldu. Artık garip bir dil konuşuluyor büyük şehirlerde. İstanbul, Ankara, İzmir. Gençlerimiz tuhaf diller konuşmaya başlamışlardı. Bozuk bir Türkçeyi bozuk bir İngilizceyle karıştırarak tuhaf bir dil konuşuluyor. Hey bro, selam, ne yapmaca, wow.
Wow ne demek? Oh wow! Wow ne demek? Bizde böyle bir nida var mı? Ana dese biliyoruz, abo dese tanıyoruz. Wow ne? Ve bizden böyle bir ses çıkmaz. Biz şaşırınca mesela bir Türk erkeği şöyle bir tepki vermez. Wow! Çok bize efemine gelir bu. Biz delikanlı milletiz. Biz korkarken bile posta koyan bir milletiz. Bakın bizde adama köpek saldırır, adamın ödü kopar ama korkarken bile posta koyar. Korkma şekli budur. Köpek saldırdı. Lan! Korkma şekli budur bizde. Wow, oh my god. Bize göre değil. Maalesef Batı'yı yakalayacağız, Batı'yı yakalayacağız derken Batı'ya fena yakalandık. Fakat bir büyük avantajımız var. Nedir? Maya çok sağlam. Ne kadar sallarlarsa sallasınlar, ne kadar sirkelerlerse sirkelesinler, sonuçta öze dönmek çok kolay. Neden? Çünkü maya sağlam. Bir dönem gençlere dediler ki bu gençlik bitti. Bu gençten bir şey olmaz. Saça bak, kılığa bak, küpeye bak, bilmem neye bak. Bitti. Nerede o eski gençlik? Bunlar işte kültür de bilmiyor. Ya gelenekleri de unuttular. Gençlikten ümidi kesmişti bu ülkenin büyükleri bir dönem. Her zaman söyledim. Ben gençlerimizden hiçbir zaman ümidimi kesmedim. Mayaları sağlam. O ümidi kesilen gençliği on beş Temmuz'da gördük. O bunlar adam olmaz dediğimiz gençler tankların üzerinde Allahu Ekber diye bağırıyorlar. Her şeye rağmen mayamız sağlam. Ve yine diyorum ki biz Türkiye'de, dünyanın en güzel ülkesinde, dünyanın en güzel insanlarıyla yaşıyoruz. Ve hiçbir şeye benzemeye ihtiyacımız yok. Çünkü doğru olan biziz. İlmiyle, ferasetiyle, merhametiyle, vicdanıyla, imanıyla doğru yerde duran biziz. Biz başkalarına değil, başkaları bize benzemek zorunda. Dünya bize benzesin. Ve son olarak diyorum ki siz, siz olun, siz olun.